Herkese merhaba. Bu videoda yine bir başka Free League kargo açılışı yapacağız. Yeni kitaplarımız geldi. Bunların arasında çok beklenen de vardı. Hiç beklemediğim de vardı. Hepsine birlikte bakacağız. Şimdi başlamadan önce şunu hatırlatalım. Arkadaşlar sizin beğenileriniz, subscribe'larınız, abonelikleriniz vesaire bunlar bize bu konuda çok yardımcı olan şeyler. Bu yüzden eğer bu videoya denk gelip kanala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bunu öyle demek gerekiyor ya. O çok yoruyor beni. Neyse. O zaman iki kameralı görüntümüze geçelim. Evet. Kutu açılışımız öncelikle bir Vaesen kitabıyla başlıyor. Şu mikrofonu birazcık daha böyle yana çekeceğim. Umarım sesi çok fazla bozmaz. Çünkü biliyorsunuz az bir şey uzaklaşınca ses bambaşka geliyor. Şimdi burada bir tane Vaesen kitabımız var. Aslında burada iki tane kitap var şöyle yandan anlayacağınız üzere. Bir de Alien'imiz var. Hepsine sırayla bakacağız. Bu sefer şey yaptım, biraz daha kolaylık olsun diye önce bir kargodan çıkardım. Ne haldeler ona bir bakmak istedim. Alien'i biraz mıncırmışlar. İçinde muhtemelen kart vesaire var diye bir mıncırmışlar, nedir bu diye. Bu arada yurt dışından sipariş veren arkadaşlar için şöyle bir detay geçireyim. Bu kargo için 326 lira bilmem kaç kuruş ödedim. Ups. Mikrofona çarptık. Ödediğim ücret aslında Alien'dan kesilen vergi tadında bir şey. Yani Alien'ın aslında yarısını vergi olarak ödedim diyebilirim. Yarısı ya da yarısına yakın. Yani 32 dolar, ben de işte 320 lira ödeyerek, 326 lira ödeyerek işte yaklaşık olarak yarısı, belki yarısından az bir şey fazlasını ödedim. Yani 3 tane şeyden bir tanesinin yarısından fazlasını ödemek açıkçası pek de koymadı. Her ne kadar normalde bunun bir alışveriş olmadığını söylüyor olsam da işin içerisine böyle işte karttır, puldur, piyondur, zardır bu tür şeyler girince maalesef ki vergilendiriliyor. Neyse, şu an ilk kitabımıza bakıyoruz. Vaesen Mythic Britain and Ireland. Yani Mitik Britanya kitabımız. İlginç bir kaynak kitabı. Bununla ilgili herhangi bir video yapmamıştık. Bu aslında bir süredir bende PDF olarak da bulunuyordu. Ama fiziksel kitap göndereceklerini de tahmin ettiğim için henüz dokunmamıştım. Bir de diğer işlerden güçlerden dolayı zaten video vesaire yapmaya pek zaman kalmıyordu. O yüzden aslında güzel de bir motivasyon ürünü oldu. Season of Mysteries'de, pardon, Seasons of Mystery'de aslında çıkış yaptı. Ama muhtemelen daha sıramız gelmediği için onun kitabına henüz erişemedik. Onun üzerine de konuşacağız. Yani o da PDF olarak bulunuyor. Ve bir başka kitap. Arkadaşlar, elimizden geldiğince sözümüzü tutmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere Ruins of the Lost Realm, The One Ring rol yapma oyununun kaynak kitabı, ekstra kaynak kitabı. Mesela bu arkadaşım böyle ekstradan kendi jelatinin olması hoş bir durum. Tabii ben bunu nasıl açacağım? O da ayrı bir soru. Çünkü maket bıçağımı kaybettim. Evet. Maket bıçağımı kaybettim. Şöyle biraz bakınalım ne kullanabiliriz. Aha, makas. Maket bıçağımı kaybettiysem makasım var. Şöyle kenarından çok zarar vermeyecek şekilde Evet, arkadaşımızı kıyafetinden kurtarıyoruz. Kabuğundan çıkıyor adeta. Burada bir de üstüne Ghost in the Shell esprisi yapardım ama kendimi tuttum. Kıymetini bilin. Evet, burada da bir One Ring rol yapma oyunu Ruins of Lost Realm kitabımız var. Kitap bayağı kalın bu arada. Ya benim zannettiğimden kalın. Ben bunu PDF ufak tefek bir şey diye hatırlıyorum. O yüzden bence başarılı. Ve bir de görmüş olduğunuz üzere Alien rol yapma oyunumuz var. Belki şunu bir tık daha böyle yukarıya çekersem Biraz daha rahat görülebilir. Evet. Elimizde bunlar var. Bunlara sırayla bakacağız. Öncelikle Vaesen'a bakalım. Şöyle bir şeyi kontrol edelim. Kural kitabı gibi böyle güzel bir dokusu var. Tam olarak bu dokunun ne olduğunu bilmiyorum ama böyle hani ajandaların falan sert kapakları olur ya, onun böyle bir sanki ipli bir şeyi vardır. Böyle sıkıştırılmış ipli bir kapak dokusu vardır. Biraz onu anımsatıyor. Şöyle biraz sayfalara baktığımda, hatta sayfalara değil de önce bir Table of Content'e bakalım, değil mi? Ayıp olmasın. Logs diye ortadan açmak. Şöyle bir baktığımız zaman içinde neler var? Mythic Britannia Ireland adı altında Four Nations, City Life, Important Cities, Rural Life, London, Heart of Empire, Non-Player Characters, Societies and Groups, Mysterious Places, Parallel Worlds şeklinde bazı seçenekler var. Yani aslında Britanya'nın içerisinde birçok işi yapabileceğimiz, böyle birçok farklı noktada maceralar yaşayabileceğimiz bir kaynak. Ha, yine ben video çekiyorum ya, herkes kapımda sıra oldu. Herkes kornaya basıyor. Neyse. Supernatural Creatures diye bir liste var. Şöyle kameram engellemesin. The Society diye bir kısım var. Burada History of the Society, Policies and Operations, Rose House ve New Archetypes var. New Archetypes kısmı biraz önemli olabilir. Ya bence bu güzel bir detay. Yani bölgelere özgü farklı arketiplerin bulunması. Yani ben size hadi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben de bunun aslında bir Türk kültürü versiyonunu yapmayı planlıyorum. Hatta bu senenin <coughs> pardon. Bu senenin başında bununla ilgili ufak bir girişimde bulundum ama işte girişimde bulundum. Yani birkaç sayfa bir şey yazdım ve öyle kaldı. Onun devamını getirmedim. Günün birinde zamanım olduğunda getireceğim. Böyle ciddi araştırmalı bir şey. Sadece aklıma gelen birkaç fikri yazdım. Ama bunun Türk kültürü versiyonunu yaratıp, yani bir kaynak kitap şeklinde yaratıp Free League Workshop'tan yayınlamayı düşünüyorum. Onda da yine şey olacak, yani değişik arketipler olacak. Yani bizim kültürümüze ait arketipler olacak. O yüzden bence çok önemli, güzel bir detay bu New Archetype kısmının olması. Old Mag kısmı var. Sanırım bu Old Mag Lantiville Incident ve Hampstead Group, bunlar küçük senaryolar.
Handout kısmı var. Background tables var ve bibliografi ile bitiyor arkadaşımız. Şöyle birkaç sayfa baktığımız zaman o elimi attım. Ne geldi? Banshee. O da bizim şansımız olsun. Burada böyle ilginç ilginç detaylar falan var. Her bir yaratığın bir resminin olması güzel bir detay. Bak mesela Call of Cthulhu'nun öyle bir sıkıntısı var. Adamlar şey yaptılar. Neydi? Maleficus Monstrorum diye kitap yaptılar. İki tane. İçinde o kadar az yaratık resmi var ki. O kadar az yaratık resmi var ki millet böyle dalga geçiyor yani o derece. Ona da bakacağız. Ona da bakacağız zamanı geldiğinde. Hatta belki bazılarınız için ya da birçoğunuz için olur da bu videoya denk gelirseniz kanalın bir yerlerinde Malleus Monstrorum incelemesi bulunuyor olabilir bile. Yani onun da çünkü PDF'ini falan yollamışlardı. Gördüğünüz gibi buralarda küçük senaryolar. Belki bunlardan birini ya da birkaçını bir D12 macera etkinliğinde insanlarla yüz yüze oynatabilirim. Buradan bilmiyorsanız da şeyi söyleyeyim. D12 macera kanalının D12 masada etkinliği oluyor. Muhtemelen birçoğunuz benden daha iyi biliyordur hatta. Ben de yavaş yavaş orada kendimi göstermeye başladım. Bir tane Mörk Borg oynattım. İlerleyen zamanlarda eğer vakit bulabilirsem yine katılım gösterip bir şeyler oynatmayı da düşünüyorum. Öyle söyleyeyim dedim. Şimdi Mythic Britain and Ireland kitabına baktık. Biraz da Yüzüklerin Çocuğuna bakalım. Anam! Güzel bir haritayla karşılıyor bizi. Narına na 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 na. Narına na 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 na. Narına na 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 na. Evet. Kendi tarzındaki content sayfasından vazgeçmeyen kitabımızda neler varmış bakalım. Fog Over Eriador diye bir bölüm var. Bunun içerisinde The City of Tharbad, Swanfleet, Lond Dare, The Dwarf Halls of Harmelt, Ruins of Cardolan, Erynworn ve Lone Lands of Lan niye okuyamıyorum? Minhiriath diye bir bölümümüz var. A Gathering Storm altında Black Numenoreans var. White Hand of Saruman var. Wow. Shit got serious. Raiders from Dunland var ve Other Shadows var. Ve bir de Landmarks kısmı var ki kitabın büyük bir kısmını sanırım Landmarks kısmı oluşturuyor. Burada Old Dwarf Mines, The White Towers, The Tree of Sorrow, The Shrouded Isles, Tindalin and Elven Refugee, The Queen's Hall, The Fields of Slaughter, Weathertop, The Hill of the Sleeper, Mount Gram, Fort Arlas, Arlas değil mi? Arias değil. Ha, evet, Arlas. Doğru okudum. Ve The Ranger Haven olmak üzere böyle aşağı kadar giden bir liste var. Şöyle biraz şeylere baktığımız zaman artworkler yine cayır cayır. Artworkler cayır cayır. Aralarda bazı NPC'ler var. Onları tanıtıyor. Önemli kişilikler. Bölgeler tanıtılıyor. Daha fazla bölge olması için. Burada ilginç bir harita var. Eski cüce madenleriyle alakalı olarak. Ben hala <clears throat> One Ring için hazır senaryo değil, senaryo yazmak. Senaryo yazmak konusunda çok tereddütlüyüm. Eğer güzel bir şeyler yazmayı başarabilirsem bir oyun açmayı istiyorum. Hala istiyorum. Daha hiç bu arkadaşın lore master'lığını yapmadım. Ama ilginç bir yapısı olduğu için, yani o şimdi birçok arkadaşımız tabii işte zar atayım, böyle değişik mantıklı zar atayım ama zar atayım şeyini çok seviyor. Ama ben daha çok burada işte karanlık konseptinin kullanış biçimi, işte o umut kavramının kullanış biçimi, bu tür şeyleri daha çok değerli bulduğum için bunların üzerinden bir oyun oynatmak isterim. Ama tabii oyunun konusu önemli. O konuyu nasıl ayarlayacağım konusunda hala çok bir fikrim yok. Ama fikrim olduğu zaman böyle şak diye yapıştıracağım. Çok pis yapıştıracağım. Evet, kitabımız da yine her zamanki gibi kalitesini konuşturuyor. 10 numara.
Şimdi gelelim Fasilyanın faydalarına. Gördüğünüz üzere Alien Role Playing Game Heart of Darkness. Şimdi bu önemli. Neden önemli diyecek olursanız, şimdi benim için önemli olan kısmı tabii bambaşka. Adamlar bize ilk kural kitaplarını yollarlarken aslında starter setin içerisinde olan, yani normalde şu anda benim elimde olmaması gereken Chariot of the Gods senaryosunun fasikülünü yollamışlardı. Şimdi Chariot of the Gods'ın şöyle bir önemi var. Bu Draconis Strain Saga denen üçlemenin ilk senaryosu. İkinci senaryo Destroyer of Worlds. Onu da yine böyle kutu şeklinde yollamışlardı. Hatta onun kargosuyla ben bayağı bir boğuşmuştum. Belki hatırlarsınız. Bu da serinin üçüncü final, artık hikayeyi böyle tamamlayan oyunu Heart of Darkness. Bakalım içinde neler var. Şimdi bir kere One Ring'in starter setinden ötürü hep böyle kapağın arkasına bakacağım. Belki bir screen tarzı bir şey yapmışlar. Abi belki yapmışlardır diyerek, ama maalesef bu sefer yok. Yine de şeyde merak ediyorum. Belki Blade Runner'ın starter setinde yine benzer bir şey yapılmış olabilir. Ya da belki One Ring'e özel bir şeydir. Çok merak ettiğim bir konu. Bu arada şey de söyleyeyim. Alien rol yapma oyununun starter setini de bir ara edinmeyi planlıyorum. Başarabilirsem eğer onu da tanıtacağım ve elimizin altında full set olacak. Geriye sadece Game Master Screen ve oyun zarlarını almak kalacak. Ya şimdi adamlar setin büyük bir kısmını tanıtım yapayım diye gönderdiler. O yüzden hani bir kısmına da para harcayıp almak da adettendir tamamlamak adına. Şimdi burada bir takım kartlar var. Şöyle bir arkadan bakalım. Şu kadarı story card olarak geçiyor. Burada yine bir sürü personal agenda var. Şuraya kadar personal agenda. Şurada da 4 tane işte silahtır, vehicle'dır. Bunlarla ilgili kart var. Sırf bunlar var diye ben adamlara 326 lira bilmem kaç kuruş şey ödedim. Gümrük vergisi ödedim. Ya bu da üzüyor yani. Şey değil, tamam, adamların da çok bir suçu yok. Bizim tipler davaro, o yüzden oluyor böyle şeyler. Bu arada burada da şöyle bir oyun kataloğu şeyimiz var. Ve de kitabımız.
Arkasında belki vardır diye umdum ama arkasında da bir şey yok. Şimdi bir burada kitabımız var. Soft cover. Ya, açık konuşmak gerekirse ben soft cover hiçbir şeyi sevmiyorum. Ya çünkü şey gibi geliyor. Yani en ufak bir yanlış harekette hemen dağılacak, bozulacakmış gibi. Yani bunu böyle laks diye yanlışlıkla büksem gitti. Ama o kalın şeyleri, kapakları laks diye bükemiyorsun ya. O bir karşı koyuyor. O yüzden hani çok böyle basit bir hatayla zarar vermeyi, zedelemeyi engelleyen bir şey. Burada böyle baya baya senaryomuz var. Öyle atlaya atlaya gösteriyorum. Çok da spoiler olmasın diye. Şey yapıyormuşum değil mi? Açıyormuşum böyle son sayfayı okuyormuşum. Ha, hikaye böyle bitiyormuş. Evet, güzel, hoş. Yine tabii kuşe kağıt dergi tadında bir senaryo kitapçığımız var. Bunun dışında burada karakter kağıtları var. Burada bir sürü bir şeyler var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane, 7 tane karakterimiz var. Hani ölürsen diğeriyle devam et diye. Burada iki tane handout var. Bunlar da işte oyunda ipuçlarını aldın, oyuncularına fotokopisini alıp dağıtırsın diye. Burada bir Cheer'ın haritası var. USCSS Cronus Class D FTL Lifeboat. Bunları aslında tabi dijital kullanmak daha iyi. Burada nasıl okuyacağız bunu? Ketorina diyelim. Burada da böyle bir haritamız var.
Burada şöyle büyük bir Erebos haritası var ama bu bayağı parça parça. Bunu açmaya çalışsam muhtemelen bütün düzeneğimin içinden geçmem gerekir. O yüzden çok dokunmuyorum. Bunlara şeyden bakarız. PDF versiyonlarından bakarız. Böyle dolu dolu bir kutumuz var. Böylelikle Draconis Strain Saga'da fiziksel olarak elimizin altında bulunmuş oluyor. Eğer zaman olur da ayarlayabilirsem belki bir ihtimal, ne demişler? Never say never. Burada da gördüğünüz gibi şeyler var, ajandalar var. Çok kurcalamayalım. Story cards diyor. Olaylar ilerledikçe bu kartları kullanıyoruz herhalde. Bak bu tür materyaller var ya, bir oyun için kesinlikle hani olmazsa olmaz, olmazsa olmaz diyebileceğim materyaller. Çünkü acayip yardımcı oluyor. 10 saat böyle ya neydi ne değil işte stage 1 hop stage 1 kart. Ha tamam buymuş. Sayfa arasında boğulmaya, kaybolmaya kesinlikle gerek yok. Yani ekranımıza geri dönelim. Evet, şey diyordum. <clears throat> Belki işte zamandır, işte koşullardır elverişli olursa bu Draconis Strain Saga'yı parça parça D12 maceranın etkinliğinde oynatma ihtimalim olabilir ilerleyen tarihlerde. Onun dışında açıkçası artık Türkçe oyun çok zor. Ya anca yani bir grubun bana güzel bir teklifle gelmesi lazım ki onu değerlendirebileyim. Onun dışında gerçekten çok zor. Öyle yani. <laughs> Böylelikle Alien'ın da gerekli olan aslında bütün materyallerine bakmış, incelemiş, yorumlamış olduk. Şimdi burada bizim ne eksiğimiz kaldı? Şey için, Vaesen için Seasons of Mystery, 4 farklı mevsim için senaryolar barındıran bir kitapçık. Cyborg var. Cyborg hala gelecek. Onu bekliyorum. Cyborg'u da inceleyeceğiz. Cyborg'un anlatımını da ekleyeceğiz. Arada yetişirse bir Death in Space anlatımı da yerleştirmeyi düşünüyorum. Mörk Borg'la ilgili de bazı ekstra şeyler konuşmayı düşünüyorum. Yani aslında aklımda yapmak istediğim bir sürü şey var. Sadece zaman kavramı biraz sıkıntı.
Bunun dışında zaten biliyorsunuz Call of Cthulhu içeriklerimiz devam ediyor. Baktım ki bayağı bir eksiğimiz varmış. Onları tamamlamaya çalışıyorum bir yandan. Yakın zamanda hani demin bahsettiğim işte Malleus Monstrorum incelemesi olabilir. Cults of Cthulhu incelemesi olabilir. Bunlar gelecek. Buradan Free Publishing'e bir kez daha teşekkür ediyoruz. Neden? Çünkü bu içeriklere ulaşmamı sağladılar. Hem dijital hem fiziksel, yani her anlamda desteklerini gösteriyorlar. Ben de mümkün olduğunca buna layık olmaya çalışıyorum. Gönderdikleri fiziksel ürünlerin lojistik sürecinden bahsediyorum. İşte ürünlerin kalitesinden bahsediyorum. Mesela bu kartlar müthiş. Yani doku olarak şey tadında, yani hakikaten bir board game komponenti tadında. Öyle sağdan soldan alacağım printle yok, kolay kolay bunun kalitesine ulaşamazsın. Neyse. Gerçekten bize destek oluyorlar. Ben de buradan kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum ve dediğim gibi hani fırsat oldukça farklı ortamlarda, farklı platformlarda ben de onların oyunlarını tanıtmaya, göstermeye, bahsetmeye çalışıyorum. Evet, sanırım başka konuşacak bir şey kalmadı. Şu noktadan sonra belki bir şey yapabiliriz. Alien üzerine, işte bu senaryolar üzerine falan konuşabiliriz. Aslında onunla ilgili de şey yapmak istiyorum. Hani Virtual Tabletop versiyonlarını inceleyip hangisini nasıl kullanabilirsiniz? Yani şeyde Foundry'de Alien versus Fantasy Grounds'ta Alien şeklinde bir karşılaştırma yapmayı düşünüyorum. Bu arada <clears throat> Fantasy Grounds demişken şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Steam'de fiyatlar bir cıvırdı. Hakikaten böyle dengesiz bir noktaya geldi. Yani bizim bütçelerimiz için dengesizleşecek. Yani aradaki farkın böyle uçurumlaştığı bir noktaya geldi. Şimdi yeni Fantasy Grounds DLC'leri böyle 300 lira, 400 lira falan gibi fiyatlarla çıkıyor. Ancak hala Alien'ın DLC'lerini 30 lira, 50 lira gibi basit rakamlara alabilirsiniz. Biliyorsunuz ben D&D sen mevzuları bıraktım. O yüzden oralara çıkan DLC'ler zerre umurumda değil. Ama alternatif olarak çıkabilecek içeriklere şey yapacağım, yani sürekli bakıyor olacağım. O yüzden ilgi çeken, değişik, ilginç, güzel şeyler oldukça da sizlere duyurmaya, bilgilendirmeye çalışacağım. Sanırım diyeceklerim şimdilik bu kadar. Öyleyse başka bir videoda görüşmek üzere.